Hepinize arkadaşlar, ben Taha. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız ve dünkü Brawl Stars videomda Jackie'ye 18 rütbe yapmıştık. Şimdi de 2000 kupa olup Dynamıke almaya çalışacağız. Evet, şimdi yanımda takım arkadaşım var. Adana Star 01. Bir şeyler yazıyor. YouTube kanalıma video çekiyorum şu an dedim. Oha dedi, kanalın adı ne dedi. M4 Taha. Evet, biz bir mesajlaşalım. Maça girince tekrar videoyu devam ettiririm. Nedense bir şeyler yazdı. Bak, M4 Taha tam bakacağım yazdı. Bir saniye dedi. Ben tamam dedim. Bakıyorum dedi. Hala bakıyor bakalım. Ses çıkartma. Evet arkadaşlar, maça girdim. Ben elmas kapmaca.
Check the check. Does it again. Hey, what the head? What the was that? Time to gotta work. And also, time to gotta work.
Ben daha konuşmayı unutmuşum videoda. <laughs> Videoda konuşmayı unuttum. Videoda olduğumuzu bilmiyorum ya. Videoda olduğumuzu hatırlayamadım ben.
Out of my way, jabroni!
I'm so overpowered about this.
O kim? Bu kim? Oksigenmiş. Seçiyor. Ben de seçeyim. Nita olsun. Lan yükseltsem mi? 290 çok fazla. Neyse. İyi. Bu maçta Dynamıke'ı alacağız zaten. İki sohbetten mesaj gelmiş. Şu anda videomu çekiyorum demiş. Evet. Plaj topu mu istiyor? Yazıyor Adana Stars. Yazıyor. İkisi de yazıyor. Uf. Oksigen abim. Şu abisiymiş. Ems. Evet, başladık. Evet. Lan internet kasıyor. Az kalsın ölüyordum ha. Oğlum internet niye kasıyor? Bu videoda güzel. Lan 8 canı kaldı ayıcığımın. Lan. Ya uf. Atamadım golü. Hayır. Hayır. Yes. Tamam. Lan nereye sıkıyorsun? Nita. Oyun donuyor ya. Kasıyor. Bayağı kasıyor. Bak benim şunu öldüreyim.
Aman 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 aman. Vur. Gol mü? Lan nereye gitti top? Nereye gitti top? Neyse. Yes. Eksi gol attı. Güzel. Hadi be. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Tamam, kazandık kazandık. Bunu hiç korkmayın. Güzel maç bitti. Güzel. Eksi bir oyuncuları. Devam dedik. Çıkış. Ben çıkacağım takımdan. Son kaç? 8 9 kupa sonra Dynamıke'ı alıyoruz. Ne? Evet. Şimdi kimle oynayalım?
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa'yla dün güzel oynamıştık Rosa'yla. Yine Rosa'yla oynayalım bakalım.
Time to take care of the weeds.
Lan yanlışlıkla şeye girmişim. Savaş topu girmişim yanlışlıkla. Hesaplaşma girecektim. Savaş topu girmişim.
Make like a tree and leaf. Botany for the win.
Lan ne oluyor? Top bana geldi mi? Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Hadi hadi be. Az kalsın gol oluyordu. Öldüm. Ya ben yanlış girmişim haritayı ya. Yenilirsek var ya.
Time to take care of the weeds.
Çok sinirlenirim.
Leave me alone. Ready for composting. You're having a laugh.
Vur. Gol be.
Hello, hello, hello.
Leave me alone.
Güzel, hadi. Hadi atalım bitirelim hemen.
I rose to the occasion.
Atalım bitirelim. Atalım bitirelim. Atamadı ya. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Tamamdır. Gol. Gol olsun, yes be. Ya artı 8 verdi.
To the occasion.
Hadi be, son bir tane kaldı. Son bir kupa sonra Dynamıke'ı alıyoruz. 1999. <laughs> Tamam. Şimdi hesaplaşma geç. Tek olsun. Oyna. İnşallah yenilmeyiz. Var ya, yenilirsek, eksi falan kupa kaybedersek çıldırırım burada.
Rosa is my name, botany's my game.
Kimseye bulaşmayacağım. Zaten ilk 5'e girsek yetiyor. İlk 5'e girsek yetiyor zaten. O yüzden hiç kimseye bulaşmayacağım. Hadi 3 kişi daha ölsün. Aha. Aha burada da var. Valla bulaşmayacağım dedim, bulaştım ya. Dayanamadım.
Bloomin' heck! Time to blossom!
Vallahi şeyle çok iyi oynuyoruz. Tam kazandık zaten. Yes. Neyse ben birinci olmaya çalışacağım yine de. İnternet kasmasa bir de çok iyi olacak.
I rose to the occasion.
Come here, come here. Come here. Aha. Bak şuna, kaçışa bak.
Leave me alone.
Nasıl kaçıyor. Ama öldük sanırım. Aha kazandık valla.
Big like a tree and leaf.
Ekrana şey geldi. Mesaj geldi, yine de kazandık. Görmeden kazandım. Ve çıkış dedim.
Rosa is my name, botany's my game.
Ve Dynamike.
Boom! Dynamike. Yes be. Şimdi Dynamike'la maç yapalım, pardon. Dynamike nerede? Heh. Dynamike'la maç yapalım. Kulüpten Las Kopat mı? Lazali mi lan bu? Yok tabii ki o değildir. Bakalım Dynamike nasılmış? Güzel oynayabileceğim mi Dynamike'la? Bu da son maçımız olsun. Yoruldum lan, harbi yoruldum. Şöyle bakalım, güzel. Ama can çok az, bunu şey yapmamız lazım. Aha. Lan nereye atıyorsun Dynamike? Lan nereye atıyorsun Dynamike? Ben nereye diyorum, o nereye atıyor? Dynamike iyiymiş. Aha. Lanet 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 lanet. La Dynamike nereye atıyorsun? Çıldırtma beni. Vallahi çıldırtma. Tamam, yendik. Şunu da deneyelim. Atamadım ki. Boom. 768 canımız kalmış lan. Ve Dynamike'la da birinci olmayı başardık arkadaşlar. Bu maçta hem Dynamike aldık hem de başka bir şey yapmadık. <laughs> Dynamike aldık sadece yani 2000 kupa olduk bir de. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Yeah.